Hocamın bir tanesi geldi, dedi ki benim bir kilo vermem lazım. Ne dua edeyim dedi. Benim hocam da gittim dua verdi. Dedi git bunu dedi. O da Umre'ye gidiyordu. Umre'ye gitti, bir dua etmiş. Adam bir kilo verdi. Sonra geldi hocaya dedi ki hoca dedi ya dedi. Vallahi dedi yarım bilgi verdin bana, beni mahvettin dedi. Adam <laughs> incecik olmuşsun dedi ya, daha ne istiyorsun? Hocam dedi duayı isteme şeklini anlatmadım bana dedi. Allah'ım kilo vereyim ne olur bana yardım et diye dua ettim diyor. Ama diyor şeker hastası olup kilo verdim.
Ya işte ağzını tutmak çözüm değil, onu anlatmaya çalışıyorum.
Bak işte istemenin de usulü var. Allah'ım sağlıklı.
Tabii ki.
Hayatta irade koymadığın hiçbir şeyde kiloyu veremezsin. Adam diyor ki sigarayı bırakmak için iradedir bu. Kilo vermek iradedir. Çünkü Allah-u Teala Azze ve Celle nefis yarattı. Nefisin terbiyesi bile Aleyhisselam Efendimiz niye pazartesi perşembe orucu tutuyordu? Hem nefsi terbiye etmek içindir.
Nefsi terbiye ediyor tabii.
Hem nefsi terbiye etmek içindir. Hem de bu insan vücuduna iyi geldiği için bugün bilimsel araştırmaları var. O zaman demek ki burada bir irade lazım.
Hı hı.
O zaman irade için ne yapmak lazım? Şimdi adam diyor ki ben kilo vermek için diyor esma örnek bir verdim ama bu o esma değil. Şimdi esma yani herkes çeker. Tamam mı? Ya Kuddüs esması örnek veriyorum çekiyor. Adam Ya Kuddüs esması çekiyor. Akşam evde sofra kuruldu. Tamam mı? Besmelesiz oturdu. Elini yıkamadı. Besmelesiz oturdu. Aa görüyor musun bizim komşunun kocası böyle şey yapmış. Lap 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 lap. Hemen Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs.
Ay hocam ya.
<laughs> Anladın mı? Ya masada hem dedikodu yiyorsun hem yemek yiyorsun. Sonra otur ya. Öyle değil abi. Bak böyle bir şey değil. Dinle alay bu bu hem kendinle alay etmektir hem kendini kandırmaktır. Bu insanın mitemonu yapar, yalancı yapar. Mitemonu hastalığı olur.
Kesinlikle.
Yani yalancı hastalığı olur. Yalan atmaktır. Şimdi oturduğun yerde yemek yiyip dedikodu yapıyorsun, sonra gidiyorsun ya Kuddüs çekiyorsun. Ya arkadaş önce dedikoduyu kesmen gerekiyor. Ben şikayet çok eden insanın mizacı kaydığını gördüm. Çok şikayet edip mizacı kayan adam gördüm. Mizacı kayan adam çok kilo alır. Bak ben şeker hastasıyım. Şeker hastasının hastalığımı yendim. Ben kanseri yendim iki sene önce. Kim, benim kimse bilmez. Siz bile yeni öğrendiniz.
Yani birkaç ay önce evet.
Birkaç ay önce. Ben kanseri yendim.
Evet.
Anlatabildim mi? Hiç ameliyatsız. Kanser yani ama tabii ki tıbbi doktora gittim. İşte tele, kortizon, insanlar da esma zannetmesin.
Ha şimdi onu da de hocam yani sonra. <laughs>
Çok ciddi kortizon tedavileri gördüm. İki sene boyunca ben bu, bu arada canlı yayınlar yapıyordum. Televizyon programına devam ediyordum. Ama kimse bilmeden kemoterapiye gidiyordum. Benim bir ara kaşlarım, kirpiklerim gidiyordu. Saçlarım gidiyordu.
Hmm, o sen ciddi bir şey atlattın o.
Saçlarım, tabii canım saçlarımı kısa kesiyordum insan anlamasın diye. Niye? Çünkü Eyüp Aleyhisselam sabretmeye çalıştım. Ama hastalıkta diyor ki, Allah diyor ki hastalıkta diyor sabır iyi değildir. Dua isteyin, şifa isteyin.
Evet.
Ama susun. Ben hep Allah'a yalvardım. Ama hep sustum. Ve iki sene çok zor bir süreç atlattım. Ama tek ne, ne oldu? Bana tahrip bıraktı. Ne oldu? Pankreasıma şey, insülin direncime zarar verdi. Şeker ortaya çıkarttı. Ama elhamdülillah iki sene sonrasında iki sene şekerle uğraştım. Şimdi şekeri yendim. Bak bugün testlerim sapasağlam çıktı. Elhamdülillah.
Çok şükür.
Ama bunun için ne yaptım? Ama mücadele ettim. Doktoruma gittim.
Ne yapmam gerektiğini söyledim. Şimdi Allah nasip ederse bu sene de planlarım ne? Eski kiloma geri dönmek. Ama benim kilomu almamı sağlayan şeyin dışında benim vücudumdaki hastalığımın sebebi. Şimdi senin vücudunda bir hastalığın varsa adam fibromiyalji hastası.
Hı hı.
Fibromiyalji hastası glutensiz beslenmesi gerekiyor ve günde en az iki litre su içmesi gerekiyor ve kesin egzersiz yapması gerekiyor. Sen şimdi su içmiyorsun. Ekmeği ha babam bu babam yiyorsun. Egzersiz yapmıyorsun. E bir de hastalığın var. Bazı insanlar kilo vermenin sadece dua ile ve esma ile olabileceğini düşünmesi bu Allah'ın o yarın aa ben çektim ama ya bak konu buraya geliyor. Ben bir hocadan duydum ya Kudüs esması zayıflayabiliyorsun. Ya bırak ya ben yaptım olmadı. Sen hocaya kızmıyorsun, Allah'a kızıyorsun.
Kesinlikle.
O zaman olmadı değil. Anlatıyorum sana. Sen burada oturuyorsun. Tuğba bak ne oldu gördün mü? Murat Zurnacı bunu bunu yapmış falan. Hemen bir saat müzik için gelince ya Kudüs ya. Olmaz abi böyle bir şey. Bu kendini kandırmak Allah Allah'la alay etmektir. O yüzden e, insanlara şunu tavsiye ediyorum. Ne yapması gerekiyor? Ben e, zayıflamak istiyorsan önce ağzını tutacaksın. Ağzını tutmaktan kastım yemekten değil. Ne kadar çok yemeği kessen de arkadaşım, ne kadar çok diyet yapsan da muhakkak ki beyan sihirdir diyor Peygamber Efendimiz. Muhakkak ki beyan sihirdir. Bak o kadar söylüyor Peygamber Efendimiz. Güzel konuşursan güzel sihirlersin. Ben şimdi sana iki tane söz söyledim burada. Ne kadar mutlu olursun ama sana bir şey söyleyeyim. Yayın boyunca moralim bozulur. Bu sözün sihridir. Kelimelerin alemi vardır. Harflerin alemi vardır. Her bir harfin meleği vardır. Allah-u Teala Azze ve Celle yarattıklarının içinde ben yazdıklarımı diyor. Bak ben kitabımı korumakla mükellef ettiklerim var diyor. Allah yazıyor. Yazmakta dışında her bir ayetin de haddimi, hadimi, hüddamı, meleği var. Ne demektir bu? Hayat buluyor demektir. Hayat buluyor. O yüzden kilo, alma, kilo almak mı istiyorsun? Önce mizacını kontrol et. Kilo vermek mi istiyorsun? Sigarayı bırakmak mı istiyorsun? Alkolü bırakmak mı istiyorsun? Uyuşturucu bırakmak mı istiyorsun? Bilinçaltı çalışması yalan. Yalan. Bak dibine kadar yalan. Paran çok varsa git yalanla uğraş. Ben alkol bağımlısıyım, uyuşturucu bağımlısıyım, ben kilo vermek istiyorum. Bilinçaltındaki karmalarım. Hikaye. Hikaye. Bak size yemin ediyorum hikaye. Size çok güzel bir örnek vereyim mi? Ağzını tutmayı öğreneceksin güzel kardeşim. Yani nedir bu? Birincisi, çok basit bir örnek vereyim mi? Çok ağır bir cümle kullanayım mı? Hani hakaret anlamında değil.
Ne kadar ağır.
Hayır demeyi bilmeyen ve kendi kul hakkına giren insan çok kilo alır.
Korktum.
Niye?
Bu stres de kiloyu tutuyor mu hocam?
Ya tutma.
Hayat sıkıntısı.
Bak, bak stres zaten başlı başına, bunu ben anlatmama gerekiyor ki bunu işin uzmanları zaten anlatıyor. Bugün fibromiyalji hastalığının tanısı ne? Stres. Kanserin çözümü ne? Mutlu olman lazım. Kanserdeki kanser insanları hep bir demoralize etmeyeceksin, mutlu edeceksin. Bu da stresi kaldıramaz. Fibromiyalji stresi kaldıramaz. Panik atak stresi kaldıramaz. Daha ileri gideyim, şeker stresi asla kaldıramaz. Hatta şeker hastası olanların yüksek sese karşı hassasiyeti vardır. Bak ben bunu doktorumdan öğrendim.
Hiçbir şeker hastası olanlar hiçbir doktordan şu cümleyi duymamış. Benim doktorum dedi ki Ramazan yüksek sese dikkat et. Niye hocam dedim? Şeker hastalarının dedi yüksek sese karşı hassasiyeti var. Yüksek sesleri onların şekerini çıkartıyor da indir dedi. İnsanlar hep zannediyor ki benim şekerim düşüyor, şundan düşüyor, bundan düşüyor. Çok kalabalıkta yüksek sesle, yüksek sesle müzik dinlemek, bu yüksek sesin içinde bulunmak çok fazla şeker hastalığının iyileşmesini durduruyor. Rica ediyorum. Sizden ricam, hatta ne tür hastalıklara neler şifa olur? Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar kilo vermek istiyor musunuz? Şikayet etmeyi keseceksin. Kendi kul hakkına girmeyi keseceksin. Gıybeti keseceksin. Bak şu üçünü yapma. İlk etap gıybeti kes.
Yani yemek yetmiyor zaten tek başına.
İlk etap gıybeti kes.
Evet.
İstediğin kadar ekmeği kes. Gıybet eden insan eti yemiş gibidir. İstediğin kadar ekmeği kes.
Ay.
İstediğin kadar diyet yap. Gıybet ediyorsan, kendi kul hakkına giriyorsan, hayır demeyi bilmiyorsan, bak aşama. Bak dört tane aşama sayayım ben size. Bir, gıybeti kes. İki, şikayeti kes. Şükrü arttır. Üç, boğaz çakrası. Kendini ifade etmekte zorluk yaşayan insan kilo alır. Kendini ifade edemeyen insan, kendini ifade ederken yanlış anlaşılmaktan korkan insan kilo alır ya da hastalıkları çok artar. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü en önemli şey. Suyunuza, yemeğinize bir kere Tarık suresi okuyun. Beşinci şifre. İlla dua mı istiyorsun? Bu dördünü yap. Tabii ki yemeğine içmeye dikkat edeceksin. Bunu benim söylememe gerek yok. Aleyhisselam ne diyor?
Tabii.
Midenin üçte birini ekmek, üçte birini hava, üçte birini suyla doldurur. Burada ne anlaşılıyor? Üçte biri ekmek. Yani biz bunu nasıl öğreniriz? Kur'an'da Meryem suresi diyor ki, bak Kur'an bile günde kaç kere yenmesi gerektiğini söylüyor biliyor musun?
Hı.
Bir cennet ehline diyor bir sabah bir akşam günde iki kere yediririz.
Ama doğrusunu yapıyoruz o zaman.
Doğrusu. Bir sabah bir akşam. Kur'an'da da öyle yazıyor Meryem suresinde.
Evet.
Biz cennet ehlini bir sabah bir akşam olmak üzere iki defa yediririz diyor. Demek ki iki kere yemek doğru. Bu bir.
Hı hı.
Bu birinci çözüm. İkinci çözüm ne? Ben insanlara Tarık suresi. Tarık suresi ben hastalığa şifa. İlaç içerken Tarık suresi oku suyuna. Yemek yaparken Tarık suresi oku. Ya yağmur yağıyor, Nisan yağmuru, Nisan yağmuru al, içine Tarık suresi oku. Hastalığa şifadır.
Hadi yağmuru.
Ama bak Nisan yağmuru şifadır.
Yağmurun içine.
Ama bak ben şunu izah etmiyorum. Kanser hastasının Nisan'ı bekle, yağmur yağmasını bekle, Tarık suresini oku, suyu iç, doktora gitme demiyorum.
E, tabii tabii canım tabii ki.
Bak insana bunu anlamasın. Alta yorumu şunu yazıyor adam. E doktora gitmeyelim mi? Ya ben bunu mu anlatıyorum? Benim, ben doktor değilim ki sana tıbbi literatürünü anlatayım. Ben sana işin olması gereken ruhsal durumunu bahsediyorum. Ben Resul, ne yapıyorum? Benim Resul Efendim diyor ki midenin üçte birini ekmek. Ben ekmeği ne zaman yiyeceğim? Ölçülü yiyeceğim.
Çünkü karbonhidrat almak lazım.
Hı.
Ekmeği, diyetisyenlerin çoğu ekmek kesiyor, yanlış yapıyor. İnsanın en az günde iki dilim ya da üç dilim ekmek yemek zorunda. Karbonhidrat almak zorunda. Bir.
Şimdiki ekmekler için de geçerli mi hocam o?
Bak.
Yani hani eski ekmekler tamam da.
Şimdi bakkalcı yarın benim evime saldırır. Ben ona karışmıyorum. Fırıncılar aramı bozma. <laughs> Ben ona karışmıyorum. Ben şunları izah ediyorum. Ne yiyorsan ya, yarın fırıncılar hepsi yazar. Ben ondan bahsetmiyorum. Ben şundan bahsediyorum. Bir, günde en az üç dilim ekmek ye. Bir. Birincisi, bir par, bir, iki, üç dilim ekmek nefsi terbiye eder. Bu birincisi. İkincisi, ne yapacağız bunu? Bu ekmeği ben insana tavsiye ediyorum. İki dilim ya sabah kahvaltısında. Sabah kahvaltısında insan gibi yapsınlar. Güzel böyle. Acele etmeden, sofrada böyle dedikodu yapmadan, gıybet yapmadan, şikayet etmeden elini güzelce yıkasın. Besmeleyle başlasın.